Benden istediğin şeyi yaptım. O cesetleri bulursam herkes gerçeği öğrenecek.
Buna son vermeni istiyorum.
Herkes gerçeği görecek. Babama yardım edeceğim.
Kendinde olmadığını inkar edemez.
Babama şantaj yapıldı.
Neyin var senin?
Çok daha fazlaydı ve babam biliyordu. Seni özledim.
Buradayım ya işte.
Bazı şeyleri kurcalamamak daha iyidir.
Bütün bu fabrika babanın mıydı? Gerçekten berbat bir halde. Burada ne bulmayı bekliyorsun ki?
Babam için bir şeyi araştırıyorum. Fabrikasındaki bir iş kazasıyla ilgili.
İyi bir fikir mi emin değilim.
Takipçilerime göre iyi bir fikir.
Burada düşündüğünden çok daha fazlası oldu.
Adım Liv. Matias'ın kız arkadaşıyım.
Buraya geri döneceğini hiç düşünmemiştim.
Sadece huzur içinde yaşamak istedim.
Burada huzur bulabilecek mi?
Pekala, işte burası. Yeni evimiz. Hiç fena değil ha?